Bugün size son yıllarda çok sık duyduğumuz bir kavramdan bahsedeceğim. Expatlar. Yurt dışına gidenlere artık göçmen değil de expat mı diyeceğiz? Kimler expat olur? Expat nedir? Gelin yakından bakalım. Günümüzde expat olarak kullanılan sözcük Latince expatriatus kavramından İngilizceye geçmiş olan expatriate kelimesinin kısaltılmış halidir. Latince ex öneki ile patria kelimesinin birleşiminden oluşan bu kavram ana vatanından sürgün edilen, geri gelmesi yasaklanan kişiler için kullanılıyordu. Yani aslında köken itibariyle expat kelimesinin günümüzdeki sığınmacı kelimesine yakın bir anlamı vardı. Ancak bugün vatandaşlığına sahip olduğu ülkenin dışında yabancı bir ülkede yaşayan kişi anlamına gelen bu kavram göçmen kavramından biraz ayrışmış durumda. Genel itibariyle expatlar göçmen kümesinin içinde yer alsa da kendilerine has özellikleri var. Expatların kendilerine has özellikleri var deyince de biraz sanki böyle bir yeni bulunmuş bir canlı türünden bahsediyoruz gibi oldu. Expatlar sıcak hava koşullarında yaşarlar. Bu anlamda expatlar varsıllık başta olmak üzere eğitim ve mesleki beceri gibi sosyoekonomik statüleri, coğrafi hareketlilik nedenleri, imkanları ve gittikleri ülkelerde kalış süreleri açısından diğer gruplardan farklılık gösterir. Modern ekspatların tarihini sömürgecilik dönemindeki egemen devletlerin çıkarlarını gözetmek üzere yolladıkları memurlar ve diğer profesyonellerin hikayelerinden başlatabiliriz. İktidar ilişkilerine dayalı bu insan hareketliliği modern dönemde sömürge devletlerinin yerine çok uluslu şirketlerin almasıyla çok uluslu şirketler üzerinden devam ediyor. Emek hareketliliğinin artması ve küresel şirketlerin ortaya çıkmasının sonucu olarak expat kavramı bugün çok öne çıkıyor. Bu kavramın genel itibariyle vatandaşı olduğu ve doğduğu ülke dışında çalışan çok uluslu şirket personeli, orta sınıf mensubu beyaz yakalı emekçileri tanımak için kullanabiliriz. Bu kavram aynı zamanda göçmenler arasında bir ayrımcılığa sebep olduğu için de eleştiriliyor. Beyazların ya da eğitimli kesimlerin expat, diğerlerinin ise göçmen olarak tanımlanması ırkçılığın yeniden üretilmesi anlamına da gelmektedir. Yani özetle bu yaklaşıma göre ten renginiz koyulaştıkça expat değil de göçmen oluyorsunuz. Peki sizce dünyada ne kadar expat var? bin dokuz yüz altmış yılında dünyada sadece yetmiş üç milyon expat varken, ki bu da çok büyük bir sayı, bugün bu sayı iki yüz seksen milyona ulaşmış durumda. Yani dünya nüfusunun yüzde üç nokta altısını expatlar oluşturuyor. A B D'nin altı milyon, Birleşik Krallığın dört milyondan fazla vatandaşı başka ülkelerde expat olarak yaşıyor. Öyle ki expatlar bazı ülkelerde nüfusun büyük bir kısmını oluşturuyor. Bugün Dubai nüfusunun yüzde yetmiş beşi, Singapur'un yüzde kırkı ve İsviçre'nin dörtte birini expatların oluşturduğu tahmin ediliyor. Yani aslında benim anladığım expat olmak, göçmen olmak ayrımı biraz insanların bize nereden baktığıyla alakalı. Gittiğiniz ülkede ten renginizle yahut gelir düzeyinizle, yaptığınız işle biraz ayrımcılığa maruz kalıyorsanız sizi göçmen olarak adlandırıyorlar. Ama gittiğiniz ülkede sizi kalifiye, ihtiyaç olan eleman gördükleri zaman expat oluyorsunuz.